Binlerce emeklinin gözü kulağı maaş hesaplama sisteminde. Eğer hesaplama sistemi değişirse emeklinin maaşı artacak. Emekliler maaşlarının hesaplanma sisteminin değişmesini istiyor. Şayet emekli maaşları emeklinin istediği gibi tek bir aylık üzerinden hesaplanırsa emeklinin maaşına aylık 300 lira zam gelecek. Türkiye Emekliler Derneği karma emekli aylığı hesaplama sisteminin değişmesini istiyor. Şu anki şartlar şey ilk giriş, orta ve en son bu üçünün orta, e, ortalaması alınarak belirleniyor. Burada da önemli olan ilk e, hesaba göre yüzde 35 olan şu andaki taban ücret üzerinden biz yüzde 60 olmasını istiyoruz. Yüzde 60 olursa e, ülkenin de kalkınma yüzde 100 olursa emekli 2000'den sonra emekli olan arkadaşlarımızın maaşlarına 300 lira yansıyacaktır emeklilerin istediği sistemse bütün dönemi kapsayacak ve kendi içinde eşitliği sağlayacak. Maaş belirleme oranları e, göze alınırsa, günümüzün koşullarına göre düzenlenirse emekli arkadaşlarımız da bu konuda rahat edeceklerdir. Kamu çalışanları adına yapılan toplu sözleşmesi hükümlerindeki zamlar aynı şekilde memur emeklilerine uygulanıyor. İşçi ve bağkur emeklilerine ise 6 aylık tüfe artışları yansıtılıyor. Emekliler bunun da değişmesini istiyor lira olursa gene az ama gene hiç olmadı. ne iyidir. Tam olmasın. Herkes ister tabii olsun. İyi olur. Bence bence iyi olur yani. Burada benim başlıklarım arasında memurun maaşının %50'si gibi bir başlık görüyorum. Bunu biraz açıklayabilir miyiz? Tabii orada bunların hepsi bu emekli maaşını etkileyen tüm parametreler. Mesela burada işte az önce bahsettiğim 2008'den sonra ülkenin büyüme hızının yüzde otuz çarpanı. Memurun maaşının yüzde ellisinin çarpanı. Yani maaş katsayılarıyla ile ilgili hmm. çarpanlar. Çünkü burada birçok farklı şey var. Siz hangi yılda, çünkü emekli maaşı sadece bir yılın hesabı değil. 25 yıllık sigortalınız, yaş haddiniz, hangi sene ne kadar prim yatırdınız? Hangi, o senenin büyüme hızı nedir? O senenin çarpanları, sosyal güvenlik kurumunun belirlemiş olduğu çarpanlar nedir? Bunlara göre emekli maaşı hesabınız yapılır. Bunlara göre ek ödemeler yapılır. Mesela Şimdi 2000 yılından önce emekli olanları hatırlarsınız bir intibak yasası düzenlenmişti. İntibak neydi? Belirli şeyler altında emekli maaşları belirli rakamın altında kalan kişileri bir düzenleme yapıldı. Hı hı. 2000'den sonrakiler dediler ki bize yok mu bu hak? Dediler ki sizden ilgili bir hesaplama hatası yok. Şimdi konu anayasa mahkemesinde. Anayasa mahkemesi evet 2000 yılından önceki emeklilere bu hakkı verdiysen 2000 yılından sonraki emeklilere de bu hak sağlanması gerekiyor der ise o zaman tüm emeklilerimizin maaşlarında hepsini evet, olacak. Yaklaşık 350 lirayla 400 liraya kadar hepsine onu söyleyeyim yani maaşa göre değişiyor. Tabii, değişen çünkü. bir rakam var ama orada. 400 liraya kadar bir düzenleme yapılacak. Herkes diyorum ya emeklilik konusunda herkesi memnun edebilmek çok Mümkün. kolay değil. 2000 yılı öncesindekilerin de şikayeti var her üç döneminde 99 öncesinin de hala çalışmaya devam edenlerin emeklilikte iş takılanların 2008 sonrası çok uzun yıllar sonra emekliliği görecek kişilerin de herkesin aslında emeklilik sistemiyle ilgili bir şikayeti var. Ama diğer taraftan da 21 farklı emeklilik sistemi var bu ülkede. Çünkü her dönem bir yeni emeklilik sistemi yapmış. Bu da tabii en büyük handikatlardan bir tanesi. Herkesin mezannesi. parametresi değişiyor aslında. Yine notlarıma baktığımda emekli aylığını yükseltecek diğer yöntemler dediğimizde e, askerlik ve doğum borçlanmalarını görüyorum burada. Bunu da biraz evet. açıklayabilir miyiz? İk Ocak 2000 dönem öncesi askerlik ve doğum borçlanmaları. Evet. Şimdi e, az önce dedim ya o ilk dönem hı hı. 1999 Eylül öncesindeki dönemdeki maaş bağlama parametreleri bundan sonraki iki dönemdekinden çok daha yüksek. Hı hı. O yüzden kişilerin mesela bu dönemlerde hak sahibi olduğu askerlik dönemini borçlanmak, doğum dönemini borçlanmak gibi hakları varsa bu dönemleri borçlanın diyoruz. Hı. Bunları da ne kadar ücret üzerinden yaparsanız çünkü borçlanmalar asgari ücretin yüzde otuz ikisindir ve onun altı buçuk katına kadar borçlanma yapabilir vatandaş. Tabi burada 300 lirayla aylık 2500 lira arasında bir rakamdan bahsediyoruz borçlanılan dönem yani para vatandaşın cebinde nihai kararı borçlanma yapacak veriyor. Ama 99 öncesinde ise diyoruz ki buradaki borçlanma rakamını yüksek tut ki bunun emekli maaşına etkisi fazla olsun. Yani avantaj sağlayacak sonrasında. Tabii ki yani hem prim gün sayısını alıyor ama erkek sigortalı ile kadın sigortalı arasında bir fark var. Kızmazsanız anlatmak istiyorum onu. Birunuz. <laughs> kızı... Ben kızmam. Emekliler kızacaklar şu an. <laughs> aslında bu çok Gerçeği uzun süredir. Gerçeği anlatıyorsunuz yani. Yapacak bir şey yok. Çok uzun süredir konuşulan, çok uzun süredir e, çözüm bekleyen bir konu aslında kadınlarla ilgili. Şimdi askerlik borçlanması devlet şunu tanıyor erkek sigortalıya. Ben 1995 yılında askerlik yaptım. Hı hı. 1999'da da ilk defa sigorta başlangıcım oldu. Hı hı. Ben 1995 yılında yaptığım askerlik süremi borçlanabiliyorum. Bakın önce askerlik yapmışım, sonra sigorta başlangıcım olmuş. Devlet diyor ki bunu borçlanabilirsin. Ben diyor senin sigorta başlangıcını da askerlik süren kadar geri alırım diyor. Ne kadar yaptıysan ne o kadar? kadar. 18 aysa 18 ay, 24 aysa 24 ay geri alırım diyor. Peki kadına. Burada da kadına bir doğum borçlanması hakkı var. Kadına bu hakkı tanımıyor. Niye tanımıyor? Diyor ki 1999'da sigorta başlangıcı var kadının. Hı hı. İki tane de doğumu var. Bir tanesi 1992'de bir tanesi de 1995'te. Geriye dönük tanımıyor. Yani. Kadın bunu borçlanamıyor. Şimdi burada bir normalde pozitif ayrımcılıktır kadın bizim kanunlarımızda ama burada bu hakkı tanımadı kadına yıllardır. Kadınlar da bunun mücadelesini yani 3 çocuğa kadar doğum borçlanması yapabiliyor. Kadın sigortalı emekliliğine günlerini saydırabiliyor ama sigorta başlangıcını erkek sigortalı gibi geriye çekemiyor. Peki bununla ilgili davalarda son durum ne? Valla çok enteresan bir karar verildi orada. Ee, o yüzden zaten kızmayın dedim. Ee, dedi ki askerlik zorunlu bir hizmettir. Doğum keyfi bir olaydır dedi. Hmm. Bu sebepten dolayı kadına. Bu hakkı vermiyor ama işin arka tarafındaki gerçeğe bakarsak eğer kadına bu hakkı verirse ertesi gün borçlanma yaparak yaklaşık 550 bin kadın emekli olabilir Türkiye'de. Yani Aslında, çocuk sayısı özellikle Anadolu'ya dönerseniz çocuk sayısını fazla borçlanma yaparsanız. Ama devlet teşvik ediyor doğum yapın diye. E, Üç diğer çocuk diyorlar da, o zaman ne olacak? Diğer taraftan o var tabi ama borçlanmayla ilgili burada tabi kurumun da şunu... Ee, unutmamak lazım. Yani bugün her fon, bireysel emeklilik fonu da, işte beklediğimiz kıdem tazminatı fonu da, bu emekliliklerle ilgili olan fonlar da hepsi ne kadar süre birinin elinde kalırsa, ne kadar süre yönetilirse o kadar avantajlı olacak. Geri dönüşü devlet de o parayı kullanıyor çünkü Tabii. o noktada. Şimdi işte gelip bir kadının 20 senelik süresini borçlanıp ertesi gün emekli olması devletin işine gelmiyor. Aslında en önemli nokta o. Bir de az önce bahsetmiş olduğum rakamlar yani 23 milyon aktif çalışana 12 milyon emekli, 12 milyon 300 bin emekli, 500 bin daha koydunuz 13 milyon emekli. Daha fazla yük binmiş. Yani buradaki açıyı iyice daralttığınız zaman zaten sistem iyice çatırdamaya başlayacak. Ama illaki kadınların üzerinden yapmanın bir anlamı yok. Evet yani iş de. o tarafta en kutsal mesleğe sahip olan kadınların üzerinden ee, bunun onlusu, Devletin hani evet. dengelemesine gerek yok diye düşünüyorum. Onunuz gerekiyorduk. <laughs> Kadınlar hala bu hakkın verilmesini Tabii. bekliyorlar aslında. Yani e, sigorta başlangıcından önce gerçekleşmiş doğumların onlar için bu hakkın verilmesini bekliyorlar ki onlar da emeklilik haklarına kavuşsunlar. Ee, yine bekledikleri konulardan emeklilikle ilgili hep işte üç dönem diyoruz ya. Mesela Almanya'da yaşayan bir Ev hanımı, gurbetçi vatandaşımız gelip Almanya'da geçirmiş olduğu ev hanımının da geçirmiş olduğu günlerini borçlanıp emekli olabiliyor. Ama bir o Türk... da iş sayılıyor yani sonuçta. Ama ev Türk kadını borçlanamıyor Ceren. Türk kadının böyle bir hakkı yok. Yani doğum sigorta başlangıcından önceki doğumlara verme, ev hanımlığında verme. Bir ara şeyler konuşuldu. Hatta biz de konuştuk. Iti. 25 yıllık evliliğini tamamlamış kadınlara bu hakkı vereceğiz. Yani 25 yıl bir erkeğe dayandıysa kadın böyle bir hak verelim de emekli edelim bari diye. O da mecliste bekleyen konulardan bir tanesi hala yani. Türkiye'deki ev kadınlarının da ev hanımlığında geçen sürelerini borçlanma imkanı. Bunların hepsinin çıktığı yol aslında emeklilik. Çünkü ee, kendi sosyal güvencen, kendi emeklin diyorum ya hani mezara kadar alacağınız, mezara giriyorsunuz yine bitmiyor. E, oradan çoğunuzda, ona devrediyor. Çoluğunuza, eşini de çocuğunuzda... kalıyor. O yüzden oldukça önemli maaşı yükseltebilmek için en önemli formüllerden bir tanesi bir sigortasının peşine düşecek vatandaş. Hı. Gerçekten sigortası yatıyor mu? Artık her şey akıllı telefonda, e-devlet üzerinde her şeyi görebiliyor. E-devlet üzerinden, e-hizmetleri üzerinden hepsini görebiliyor. Hı hı. Sigortası ne kadardan yatıyor? Yani aslında çok özür dilerim lafınızı kestim ama ben e, bunu nasıl öğreneceğim diyenlere çok önemli bilgi veriyorsunuz. Çünkü ee, emekli maaşınızı yani aylığınızı yükseltmek için aslında o kadar da zor değil takip. Dediğiniz gibi e devletten gerçekten bunu girip kendi şifrelerinizle kendileriniz yapabiliyorsunuz. Bunu e, hatırlatmak istedim tekrar çünkü Tabii çok ki. önemli bir nokta. Ki. Yani kalkıp da ben nasıl yapacağım ben beceremem ki demenin bir anlamı yok. Kendi işinizi kendiniz yapacaksınız. Nasıl e, ne olduğunu da görebilirsiniz. Sigortanızın peşine düşmekten bahsediyoruz ilk.